Noktasal Analizler kanalıma hoş geldiniz. Herkese iyi günler, iyi hafta sonları diliyorum. Daha fazla ve daha iyi videolar gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma destek olup abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Bir de SPK'nın yasal uyarı metnini sizinle paylaşmak istiyorum. Analizini yaptığımız hisseler hiçbir şekilde yükselecek veya düşecek diye değerlendireceğimiz hisseler değildir. Al sat tut tavsiyesi içermemektedir diyerek TEZOL hissemizin günlük periyodundan incelemeye başlıyorum. Kapanış 18.62'den gelmiş. EMA değerimiz 17.80'miş. Üzerinde kapanış yapmış. Büyük uzun mum bırakmış. Bollinger üst bandımızın da üstünde kapanış gelmiş günlükte. 18.35'in üzerinde kaldığı sürece 19.50 ve 19.90 bölgesi bizim için direnç bölgemiz diyebiliriz. 19.50 19.90 bölgesi bizim için hedef bölgelerimiz günlükte TEZOL için. Aşağıda destek bölgelerimiz var. Bunları da hemen söyleyelim. 18.30, 17.80, evet 17.80 ve 17 bölgesi destek bölgelerimiz diyebiliriz. RSI 67, Stokastik alda, MACD alda, günlükte indikatörlerimiz pozitif bölgede olduğunu gösteriyor. Haftalık periyodumuza geçelim. Haftalıkta da Bollinger üst bandının üzerine atmış. EMA değerimizin ve 18.27 olan Fibonacci direncimizin değerimizin üzerinde kapanış gelmiş haftalıkta. Yine Bollinger üst bandının üzerinde kaldığı sürece, 18 bölgesinin üzerinde kaldığı sürece hedef bölgelerimiz var diyor TEZOL bize. 21 20, 21 20 ve 21 50 bandı bizim kısa orta vadede haftalıkta hedef bölgelerimiz diyebiliriz. Aşağıda 17.95 18 bölgesi destek, 17.30 ikinci destek ve 15.70'ler üçüncü destek olarak karşımıza çıkıyor. İndikatörlerimize bakalım, pozitif yönlü mü, negatif yönlü mü bize gösterecektir. MACD al durumunda pozitif, RSI 60, stokastik al durumunda. Şu an için yukarıda gidilecek bölgeler var diyor bize. Bollinger üst bandının üstünde kaldığı sürece. Sıradaki hissemiz AHGAZ. Kapanış 17.91, EMA değerimiz 18.43. Altında kapanış gelmiş EMA değerimizin. Bollinger alt bandı tutmuş diye bakayım bir. 17.96. Bollinger alt bandının bir an önce üstüne atması gerekiyor. Evet.
17.97'nin altında kaldığı sürece 16.24 derin bir düşüş gözüküyor Ahgaz'da günlük periyotta. Evet, 16.24 ve 16.10. Buralar destek bölgemiz. 18.15'in üzerine attığı sürece de 18.60'lara doğru bir hareket yapacaktır. EMA değerimiz direnç bölgemiz olarak karşımıza çıkacak. 18.60'ın üzerinde de Bollinger orta bandı olan bölgemiz, başka bir direnç bölgemiz 19.60 bölgesi. Buralara doğru hareket yapabilir. İndikatörlerimize bakalım. 30.64 güçlü sat bölgesine girmiş. Stokastik şu an için alda fakat dipte, kesişim gelirse aşağı yönlü daha da düşer denilebilir. MACD'de sat durumunda şu an için günlük periyotta indikatörlerimiz negatif görünüyor. 17.95, evet burada da 17.95 üzerine atması lazım diyor. Haftalıkta kısa orta vadede 17.95'in üzerinde şöyle bakalım. 19.40, 19.40'ın üzerinde de 19.50 bölgesi bizim için direnç bölgelerimiz. Aşağıda 17.95'in altında kaldığı sürece de 17.10 bölgesi haftalıkta kısa orta vadede desteklerimiz diyoruz. Bunun altında da 15.20'ler güzel desteklerimiz denilebilir. MACD gördüğünüz üzere şurada kesişimi yapmış. Evet, şurada yapmış. Ve oradan sonra da hep kırmızı mumla 4 hafta arka arkaya kırmızı mumla kapanışlar yapmış. MACD sıfırın üzerinde fakat sat vermiş aşağı yönlü kesişim geldiği için. RSI'miz 50'nin altında 48 bölgesi. Stokastik sat durumunda şu an için. Diğer bir hissemiz TKFEN. Kapanış 62.5. EMA değerimiz 61.90. EMA'nın üzerinde kapanış gelmiş fakat 62.52 olan Fibonacci direncinde kalmış. Üstüne atamamış. 62.52 Fibonacci direnci. Kapanışta 62.50.
Tam yerinde kapatmış. Buranın üzerinde kalıcılık yaptığı sürece 63.70 bölgesi Bollinger orta band direncimiz. 63.70. 63.70'in üzerinde kalırsa da 67'ye kadar hızlı bir şekilde ivme kazanır. 67.70'in yani 67 bölgesinin 66-70, 67 bölgesinde üzerinde kaldığı sürece diğer bir Fibonacci değerimiz olan 70.20 değerimize doğru hareket edebilir denilir. EMA değerimiz şu an için ilk yakın desteğimiz 61.80. 61.80'in altında Bollinger alt bandı 60.30 ve buranın da altında kalırsa 55'lere doğru derin bir geri çekilme mevcut. RSI'miz 42.5. Stokastik alda. MACD'ye bakalım. MACD'de sıfırın altında negatif bölgede sat durumunda. Haftalığa bakalım. Haftalıkta da 62.90 Fibonacci değerimizin altında kalmış. EMA değerimizin altında kapanış yapmış. Evet. 62.92 ilk direnç. 64.60 EMA direncimiz. Burası önemli. 64.60, 64.70 bölgesi yukarı yönlü kırılırsa kısa orta vadede 70'lere doğru ivme kazanır. <clears throat> Kapanış. Yani kapanış arıyoruz. EMA'nın üzerinde kapanış arıyoruz. 64.60, 64.70'in üzerinde haftalık kapanışlarda 66.40 ve 70 bölgesi bizim için direnç bölgelerimiz. Yani Bollinger orta bandında iğne atmak isteyebilir. Ondan dolayı da 70 bölgesi diyorum. Çünkü 66 ile 70 bölgesinde %6-7 gibi bir değer oynuyor. Bu da bir iğne atmak isteyebilir. Ondan dolayı Bollinger orta bandı bizim yine güzel direncimiz diyebiliriz. 69.5-70 bölgesi de yukarı yönlü kırılırsa kısa orta vadede 78 bölgeleri direnç bölgelerimiz diyebiliriz. Aşağıda 52, 52'den önce düzeltiyorum 54.80, 54.80'in altında da 52.20'ler destek durumunda Tekfen için kısa orta vadede haftalıkta. MACD sat durumunda negatif bölgede. RSI 46, stokastik dipten al olmuş. Zaten al olmuş. Şöyle de bakabilirsiniz. Yakınlaştırayım. Şurada iğnesini yapmış. İğnesini atmış. 58.65. Haftalıkta gördüğü en düşük değer 58.65'miş. Bizim değerimiz kaç? 58.64.5.
Yani 58.650, 58.645. Tam olarak buraya iğnesini atmış, stokastik al vermiş, yukarı atabilmiş. EMA değerimiz direnç durumunda. EMA değerimizin üzerinde kalıcılık sağladığı sürece de dediğimiz gibi Bollinger orta bandına doğru da bir iğne atmak isteyebilir diyebiliriz. MACD negatif durumda. Stokastik dipten al vermiş. RSI'da 46 bölgesinde diyoruz Tekfen için.